Evet, yani senin bıraktığın yerden devam edersek, ya bir Amerikan planı varsa ortada ki çok net görünüyor o. Yani içine Suriye'yi de içine alan, Türkiye'yi içine alan, İran'a ilişkin planları, yatırımını yapan bir planın içinde. Şimdi Suriye'de ve Türkiye'de yaşananlar aslında çok birbirine paralel. Yani iki tarafta da rejime diyor ki Kürtlerle barışın ve şeyi açın, yani sınırları açın ve daha hani ümmetçi bir sistemi dayatıyor. Ama Suriye'de bizim gördüğümüz bir provasıysa Türkiye'de yaşanacak olanın, orada dediğin gibi işin nasıl zora girdiğini gördük, görüyoruz yani. Şimdi Amerika bastırıyor, Kürtleri uzlaşmaya zorluyor, rejimle anlaşın diyor, rejimde İslamcılar var ve Kürtler kendi güvenliklerini garantiye almadan, bir tür federal sistem ya da öz yönetim sözü almadan ordularını feshetmek istemiyorlar, askeri dağıtmak istemiyorlar, silah bırakmak istemiyorlar ve rejimi zorluyorlar ortak yönetim için en azından. Şimdi geldik Türkiye'ye. Yani Türkiye'de ne diyecek yani? Tamam, siz silah bıraktınız, teşekkür ederiz. Bu kadar, kapatıyoruz. Komisyondan da belki birkaç benim başkanlığımı garantiye alacak anayasal değişiklik çıkacak, ona oy verin mi diyecek. Bu durumda DEM'in buna ortak olmayacağı çok belli. Örgütün biz bununla yetinemeyiz, o zaman şu yaktığımız silahlar sizde kalsın, biz devam ediyoruz demeyeceği de garanti değil. Yani aslında bitmiş gibi göstermeye çalıştığı Erdoğan'ın süreç daha yeni başlıyor bence.
Aynen öyle. Tam da işte bunu Suriye ile okuduğumuzda böyle oluyor. Aynı dayatmalar bir biçimde Erdoğan ve Erdoğan adamlarıyla bütün Anadolu ve Orta Doğu coğrafyasında yaptırılmaya kalkılıyor. Bunun için de anladığımız kadarıyla bir kere daha tekrarlayalım. Thomas Barrack elçi olarak seçilmiş. O söylüyor son sözleri. Suriye'deki görüşmelerde de 2 gün önce HTŞ'ye övgüler düzen. 4 gün önce Amerika Birleşik Devletleri'nin terör örgütünden çıkardığı HTŞ ile işbirliğinin sağlamlaşması gerektiğini, SGD'nin ona katılması gerektiğini söyleyen Amerika tarafı ve işte elçi Thomas Barrack'ın dudakları. Dolayısıyla orada bir İslamcılık dayatması, burada da bir ümmetçilik söylemi gelişiyor ve bu birlikte yürürse işte tam da tehlike bu noktaya denk geliyor. Çünkü Jolani ile Mazlum Abdi iki görüşme oldu Suriye'de biliyorsun. İkincisine Mazlum Abdi ile Jolani de katıldı ve net olarak anlaşamadıkları ortaya çıktı. Çünkü söylenen şu, siz 100 bin kişilik bir ordunuz olabilir ama Bizim o 30 bin kişilik ordumuza katılacaksınız. Silahları bırakacaksınız. Özerklikten vazgeçeceksiniz. Hani dolayısıyla şimdiye kadar size burada yapmanız gerekenleri söyleyenler ve bununla beraber sizle kıvanç duyanlar ibreyi kırıyorlar yavaş yavaş. Bunu söylüyor Amerika Birleşik Devletleri. Çünkü oyuna başka kişiler de müdahil oldu. Amerika Birleşik Devletleri'nin isteği üzerine. İsrail girdi. Yani YPG'nin görevleri vardı. Esad hükümetiyle savaşmak, IŞİD'le, dincilerle savaşmak, onun dışında petrol kaynaklarını tutmak. Bu görevlerin hepsi bir biçimde Kürtlerin de arzusu ve işine gelecek bir biçimde tabii yapıldı ama bunlar bittikten sonra hadi bakalım şimdi bizim istediklerimizden devam edilecek. Bizim istediklerimiz, bizim anahtarımızda HTŞ denildi. İsrail bu işin içinde denildi. Yani bana göre bunlarla birlikte değerlendirilmeden, tabii bir de PJAK boyutu var. Böyle somut mantıklı bir şey ortaya konamaz. Bu böyle silah bırakıldı filan değil. Sadece o %25'lik, %30'luk yandaşlarla AKP kitlesini oyalayan bir durum olur. Söylediğin çok doğru. Daha yeni başlıyor her şey. Yani daha her şey yeni başlıyor.
Törenden de biraz bahsedelim. Yani sen de vurguladın ya, HTŞ, Amerika başta olmak üzere Türkiye dahil birçok ülkenin terör listesinde olan bir örgüt şu anda Amerika güdümünde işte şeyler, müzakereler yürütüyor ve Suriye'yi yönetiyor. Türkiye'de bakıyorsun PKK işte devletin 40 yıldır <laughs> savaştığı örgüt şu anda bir anda Milli İstihbarat Teşkilatı'nın organize ettiği törenlere katılıyor gerillalar. Onlarla birlikte filmler çekiliyor ve işte Öcalan Bahçeli arasında şiirler karşılıklı gidip geliyor. Bahçeli Öcalan'a şiir gönderiyor falan. Yani siyasetin ne kadar konjonktürel olarak anında değişebileceğini ve terör tanımının aslında ne kadar muğlak olduğunu ve geçici olduğunu, dünün teröristinin bugün kahraman, bugünün kahramanının yarın terörist olacağını da çok net gösteren şeyler yaşıyoruz. Ben töreni izlerken biraz bunları düşündüm. Yani bir anda o teröristler jargon değişti. İşte dağdaki gerilla olduğu adları ya da işte şimdi eski terörist diye mi bahsedecekler bilmiyorum. Ama hakikaten bize şunu gösteriyor. Ne kadar kolaylıkla şeyler, pozisyonlar, ünvanlar aniden değişebiliyor, öyle değil mi?
Ya bu akıl alır gibi bir şey değil ama burada başka bir şey de sorgulamak gerekiyor. Net bir şey soracağım. Mesela üzerine çiçekler atılsa sen bir barış yapar mısın AKP iktidarıyla? Net bir soru.
Ben yapmam.
Yok. Evet, yok, yapmayın.
Ben yapmam. Dolayısıyla bu bir tutum olarak da değerlendirilmeli diyeceğim. Elbette barış, kardeşlik filan bu klişeler çok değerli. Ancak Erdoğan bizim üzerimizden bir kere daha böyle silindir gibi geçecek mi geçmeyecek mi? Bunun hesabını da en başından beri yapmak çok önemliydi. Son söyleyeceğim bu.
Ama Kürtler açısından da onlar da şunu söylüyor. Yani biz hani bunca yıldır bir silahlı mücadele veriyoruz. Kime karşı veriyorsan o mücadeleyi, barışı da onunla yapmak zorundasın. Dolayısıyla hani gidip de CHP ile barışacak hali yok, sonunda rejimi temsil eden Erdoğan'la bir anlaşma yapmak zorundalar. Yani şunu da vurgulayalım. Hakikaten Abdullah Öcalan bir anda büyük bir oyun kurucu olarak siyasete şu anda yön veren bir isme dönüştü. Yani yaptığı hamlelerle bir adada bir hapishane hücresinden yaptığı yayınla Türkiye'nin kaderini değiştirebilecek önemde görünüyor. Tabii bunu Milli İstihbarat Teşkilatı'nın eşgüdümüyle yapıyor ama hala örgütü üzerinde, halkı üzerinde ne kadar etkili olduğunu görüyoruz. Ve hakikaten Erdoğan'la birlikte şimdi bir oyun kurduklarını da görüyoruz. Burada CHP ne yapacak? Asıl önemlisi o. Hem sürece destek veriyor hem de Erdoğan'ın elini güçlendirmeyecek bir şeyin çıkması lazım. O yüzden Eylül'den itibaren hepimizin gözü kurulacak komisyonda olacak ve oradan çıkacak kararlar da olacak herhalde. Ve şimdilik görünen Türk tarafı da Kürt tarafı da hani daha fazla silahlı mücadele istemeden siyasi çözüm yönünde Amerika'nın planı doğrultusunda ilerliyor gibi görünüyor. Şu an için mevcut tablo bu.